Kıymetli izleyiciler merhaba. Bugünkü içeriğimizde Mioji bir değişik, ilginç bir cihaz buldum. İnternetten satın aldım. Dört işlemi bir arada yapabilen bir cihaz. Böyle ilginç bir cihaza rastladığım için sizlerle paylaşma gereği duydum. Sizin de bir fikriniz olsun. Aracı olanlar ya da kampçılığı sevenler ihtiyaç duyabilir diye düşündüm. Bunda şimdi araba lastiği şişirme, akü takviyesi yapma, powerbank olarak kullanabilme ve e, üzerindeki lambalarla yolda kaldığınızda S O S uyarı ışıkları verebilen bir cihaz. Şöyle kutusunu birlikte bir açalım. Öncelikle şöyle yakından bir cihazı size göstermiş olayım. Ya böyle bir şey olur mu? Bana da ilginç gelmişti. Ama dedim bir alalım, deneyelim bakalım. Şöyle iki ayrı kutu olarak çıkıyor içinden. Kutunun içinde başka bir şey yok. Bunun bir tanesinde cihaz var sanırım. Evet. Şöyle cihazın kendisi bu kadar boyut olarak. Burada da yan aparatları ve kullanma kitapçığı. Akü takviyesi için şöyle bir kiti var. İki ayrı kablosuyla birlikte bir kit var böyle. Şöyle içinden lastik şişirecek olduğunuz zaman lastik sibop kap şeylerine uygun aparatlar var. Şöyle bir şarj U S B kablosu var. Yine böyle lastik şişirme için siboba takılacak aparat. Şimdi öncelikle şöyle bir cihazımızı açıyoruz. Basılı tutuyoruz böyle. Cihaz açıldı. Şimdi bu alt tarafta P S I değerleri var. Lastik şişireceğiniz zaman. Şurada artı ve eksisi var. P S I değerini değiştirebiliyorsunuz. İşte bazı araba otuz üç, bazı araba otuz altı. Ön arka farklı. Yani basacağınız şeye göre buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şurada sarı görünen yerde bu aparatın takılacağı şöyle pasolu bir tane şey var. Yuva var. Şundan böyle güzelce aparatı buraya geçiriyorsunuz, sıkıştırıyorsunuz bunu.
Evet. Bu tamam. Bu şekilde pompa çalışıyor. Bastık durdu. Bu şişirme gayet basit. beş dakikada lastiği şişirdiği söylüyor firma bilgisi internette. Yani baskısı güzel. Ben daha önce bunun değişik basitlerini kullandım. Bu kadar güçlü şey basmıyordu. Sonrasında şurada ışık düğmesi var. Üzerinde ışık sembolü olan. Bu şekilde ışık yakıyor. Bir daha bastığınızda kırmızı. Bir daha bastığınızda S O S. Bir daha bastığınızda da kapatıyor. Bu da tamam. Şimdi arka tarafta şöyle bir lastikli yuva var. Bu yuvayı açtığınız zaman da bu akü kitinin takılacağı yer. Şurada iki tane delik var. Bunun şuradaki açısıyla buradaki şeyi denk getirerek takacaksınız. Başka türlü takma şansınız yok. Şöyle yuvaya bunu oturtturuyorsunuz. Biraz sertçe ittiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi takviyeye hazır. Bu cihazda iki bin amper akü takviyesi var. on altı bin miliamper deniyor galiba. Bu powerbank desteği var. Yani bunu akünüz bittiğinde şu kutup başlarına bu aparatları böyle taktığınız zaman kontağa bastığınızda, yani yorumlara da baktım. Firma bilgisine de baktım. iki bin amper bayağı iyi bir iş görüyor. Tek şarjla nereden baksanız iki araba çalıştırıyor görüyor. Şeyde görünüyor bilgilerde. O yüzden başarılı bir cihaza benziyor. Ben de aldım Trendyol üzerinden. Bakalım. Şöyle bastığınızda off yazısı çıkıyor, kapanıyor. Umarım beğeni like'larınızı atmayı unutmayın. Kanalımızdaki bu, bu tür içerikleri sizler beğeniyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben de o yüzden sizlere böyle kıymetli içeriklerle karşınıza çıkıp bilgilendireyim istiyorum. Beğeni like'larınızı atmayı unutmayın. Yeni çıkan bu happy'lerinizi de bol bol gönderin, hype'larınızı. Bizim trendlere çıkmamıza yardım edin. Süper teşekkürlerinizi esirgemeyin. Kanalımızı takip ederken abone olursanız sevinirim. Abone olarak takip etmeniz bizim için çok önemli. Yeni içerik ve çalışmalarda tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.